Merhaba arkadaşlar. Bu başarı hikayesinde Boğaziçi Üniversitesi Yönetim Bilişim Sistemlerinden bir konuğumuz var. Sevgili Çağdaş Parlak. Çağdaş hoş geldin.
Merhaba hocam, hoş bulduk.
Çağdaş'ım ben önce netlerini sizinle paylaşayım. TYT'de 33'e 7 Türkçe, 19'a 1 sosyal, 36'ya 3 matematik, 13'e 7 fen yapmış arkadaşımız. 96,5 TYT neti var. AYT'de matematiği fulllemiş. Tarih 6'ya 4, edebiyat 21'e 3, coğrafya 5'e 1, 70 AYT neti var. OBP'si 95. Bu OBP ve netlerle HAM'da 1066 yerleştirmede de 909. olarak Boğaziçi Yönetim Bilişim Sistemlerine girmeye hak kazanmış. Çağdaş, seni yürekten kutluyorum.
Teşekkür ederim hocam.
Tebrik ediyorum ama bir şey sormadan edemeyeceğim. Sanki sayısaldan eşit ağırlığa geçmiş bir öğrenci havası var. Edebiyat sosyal netlerine bakınca doğru mudur?
Evet hocam. Evet hocam.
Ne zaman geçtin?
Hocam şöyle, benim aslında pandemi sürecinden beri hep aklımda olan bir şeydi. Çünkü aslında sayısalda çok kuvvetli olan bir insandım ama hep düşünüyordum yani sayısaldan ne okuyabilirim, hangisi bana uygun. Ama hiç böyle bir bölüm bulamıyordum. Klasik sayısalcıların düştüğü bir ikilemdir.
He. He.
Ben de 11'den 12'ye geçerken Temmuz-Ağustos ayı gibi hatta yaz kurslarına falan da gitmiştim.
He.
Tam o Temmuz'un sonuna doğru karar verdim. Eşit ağırlığa geçmek istiyorum diye. Aklımda da ekonomi bölümü vardı aslında o zamanlar.
He. Oluyormuş da. Geçin.
Evet oluyordu. <laughs> Ama ona hocam tercih sürecinde değinirim.
He. Şimdi onları sonra konuşacağız sevgili Çağdaş. Peki bu aile ne dedi? Hani oğlumuz doktor olacak falan diye böyle gazlıyorlar mıydı evde?
Hocam aile, hocam şöyle dediğim gibi sayısalım gerçekten aslında kuvvetliydi.
He.
Okuldaki en iyi de sayısalcıydım.
Hı.
Bunu dediğimde çok ciddi tepki aldım. Bir de evet ekonomi okuyacağım dediğimde özellikle çok büyük tepki aldım.
Ya tahmin ediyorum, onun için söylüyorum. Nereden aklına geldi ekonomi? Kim soktu aklına?
Hocam ekonomi şöyle ben <laughs> Bekir Hoca
He.
sayısal okurken de aslında benim aklımda daha çok böyle endüstri mühendisliği gibi sosyal bölümler vardı. Hani çok böyle makine mühendisliği, tıp gibi bölümler tercih etmeyi düşünmüyordum. Daha böyle iş dünyasına uygun ekonomiyi kendime belirlemiştim. Sevdiğim de bir konuydu. Araştırmayı, okumayı gerçekten çok seviyordum. Bu şekilde ekonomiye karar verdim. Öğretmenlerimin, ailemin tepkisi dediğim gibi hocam çok sağlıklı olmamıştı aslında.
Yani karşı çıktılar.
Evet karşı çıktılar ama güzel bir ikna.
Desteklemediler. Yani sana şey gösterdiler. Dediler ki bak oğlum öyle yapıyorsun ama işte böyle böyle şeyler var.
Evet.
İktisatçılar ne iş yapar? Ekonomistler ne iş yapar? Ya şöyle, ben hani öğretmenleri değil ama aile tepkisini bir yere kadar arkadaşlar bunu anlayışla karşılamak zorundayız. Çünkü her zaman söylüyorum ya, doğrularla gerçekler üst üste gelmek zorunda değil ve aileler hep gerçekçi oluyor. Ya ülke gerçeklerini, dünya gerçeklerini görerek söylüyorlar. Ama tabii hani bu level başka bir level. Buradan sayın velilerime sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum ama şu netleri yapan bir adam, yani içiniz rahat olsun.
İçiniz çok rahat olsun. Hani bu sıradan bir bölüm, sıradan bir öğrenci, sıradan bir üniversite, yani sıradan bir sonuç değil. Burada gerçekten level çok yüksek ve ben bunun sonucunda Çağdaş'ın çok çok iyi şeyler yapacağından en ufak bir şüphem yok. Kesinlikle çok çok iyi şeyler olacaktır. Yani burada tabii matematiğin bu kadar iyi olmasını nasıl açıklıyoruz?
Hocam sayısal geçmişim olması bence yani büyük bir etken.
Önce onu söyleyeyim. Ama şimdi sayısal geçmiş de yani bir sürü sayısal öğrencisi AYT matematiği fullleyemiyor paşam yani. Hani sayısal geçmişte burada bir matematik yeteneği var.
Evet.
Belli bir sayısal çözümleme yeteneği var. Değil mi?
Şöyle hocam, aslında ben AYT matematik çalışmaya çok geç başladım. Yani sizin AYT çalışmaya başlayın diye ısrar ettiğiniz videodan sonra başladım. Kasım ayının sonuna doğru başladım ve AYT matematiği çok sistematik bir şekilde ilerlettim. Aslında çok AYT matematiğe zaman ayırdığım için sosyal bir netlerim düşük. AYT matematiğe ben şöyle çalışıyordum. YouTube'dan konu anlatımlarını izliyordum. Okulu ve dershaneyi genelde takip etmiyordum.
Hı hı.
Daha ileride gidiyordum. Konu anlatımlarını izledikten sonra kolay bir fasikül çözüyordum. Daha sonra apotemilerle çok zaman geçiriyordum hocam. Özellikle limit türevi integral fasikülleri yani bir ay boyunca elimden düşmedi. Apotemilerle çok zaman geçiriyordum. En son bir tekrar amaçlı zor soru bankalarından çözüyordum. Bu şekilde hocam. Konular bittikten sonra da yani 100'den fazla AYT matematik denemesi çözdüm hocam.
100'den fazla.
100'den fazla AYT matematik.
Ne zaman bitti peki?
Konularım hocam başladım Kasım ayında. Ya Ocak olmadan bitmişti.
Süper.
Çok hızlı bitirdim, evet.
Aynen. Gayet de güzel olmuş. Şimdi süreçte kullandığım pek çok kaynak vardır. Bunlar içinde unutamadıklarını ya da hocam ben şunu çok beğendim dediklerini istiyorum.
Hocam AYT matematik için kesinlikle az önce de bahsettiğim apotemi.
Hı hı.
Onun dışında TYT denemeleri olarak 3, 4, 5'i tavsiye ediyorum. Acil'in geometri denemesini çok beğenmiştim.
Hı hı.
Bunun dışında hocam Matmaster'ı gerçekten çok beğenmiştim. Çok moralimi bozmuştu bir yandan ama çok geliştirmişti.
Evet, bozar.
Bunun dışında hocam edebiyat ve tarih için kesinlikle Limit'in el kitaplarını ve soru bankalarını öneriyorum. Bu kadar hocam aklımda kalanlar.
Evet, aklımda kalanlar bunlar. Peki sevgili Çağdaş, şimdi hani senin gibi olan pek çok arkadaşım var. Senin gibi olan derken yani 11. sınıfta kadar sayısal okumuş, 11. sınıfta alan değiştirmiş, eşit ağırlığa geçmiş. İnsan bir tedirginlik hissetmiyor mu? Yani böyle bir korku yok mu? Hani ya ben buraya geçiyorum, burası benim bilmediğim bir yol, ben burada nasıl yürüyeceğim? Başıma bir şey gelir mi? Öyle ya, şimdi bir de şey de var hani aile diyor ki oğlum yapma etme diyor. Hocaların diyor ki ya Çağdaş bu senin işin değil. Sen bak burada daha iyisin. Olduğun yerde daha kıymetlisin. Sen bütün bunlara rağmen geçmeyi düşünüyorsun. Ya işler yolunda gitmezse? Ya ayağım bir kayar da düşersem? Hiç düşünmedim böyle şey.
Hocam şöyle çok ciddi düşündüm. Ben dediğim gibi ailemi ikna ederken ekonomi okuyacağım, iktisat okuyacağım dedim. ODTÜ iktisattı benim ilk başta hedefim. İşte sıralamasını sordular. 3000 dedim.
Çok ciddi yüksek geliyordu ilk başlarda. Ben şey dedim, 3000'i ben kesin yapacağım dedim, garanti ediyorum dedim. Ama o zaman kendi içinde de böyle bir garanti yok yani.
He.
Yapabilir miyim, yapamaz mıyım? Hep ikilemdeydim. Hocam hiç aslında emin olamıyorsunuz ama netlerin belli bir seviyeye geldikten sonra ki bu da Aralık, Ocak ayı, o zaman ben de kendi başıma emin oldum.
Peki şöyle de bir şey var şimdi. Tabii ki o netler insanı çok motive ediyor. Ama bugün bir arkadaşının söylediği çok güzel bir şey var. Dedi ki, hocam net değil de dedi. Ben çalışıyordum yani. Her gün çalışabilmek beni dedi ayakta tutuyordu dedi. Her gün çalıştığım için çok motive oluyordum dedi. Yani ben her gün çalışıyorsam bu iş olur. Yani bu da destekliyor mu? Yani böyle yoksa bir belirsizlik hala var mı orada?
Evet hocam. Belirsizlik hocam dediğiniz gibi her gün çalıştıktan sonra kendinize olan inancınız da katlanıyor. Yani her gün bir iş için çabaladığınızda zaten onu başaracağınıza olan inancınız artıyor bence günden güne.
Peki o kadar ekonomi isteyip de niye gidip adam yönetim bilişim sistemleri yazar? Bir de onu açıkla bize.
Hocam şöyle. <laughs> Ekonomi aslında ikinci dönem ben ekonomiden biraz uzaklaşmaya başlamıştım. Çünkü şöyle ikinci dönem ben hani bölüm tanıtımlarıyla bayağı vakit geçirdim.
Sebep?
Çok bölüm tanıtımı izlemeye başlamıştım.
Hı hı.
Ve yani ekonomi bilmiyorum hocam çok da uygun gelmemeye başladı. Çok şöyle hocam ekonomi mezunlarına bakıyordum.
Neye uygun gelmedi? Yani söyle belki. Hı hı.
Bizim okuldan olsun, Bilkent'ten olsun, ODTÜ'den olsun.
Hı hı.
Hatta sınav sonucum açıklanmadan bile birçok ekonomi mezunuyla konuştum. Çoğu yatırım bankalarında, bankacılık sektöründe çalışıyordu. Ama bilmiyorum sınav bitmeye yakın olduğundan mıdır? Ben biraz daha kendime sosyal bir iş istemeye başladım.
Ben bankacı olmayacağım.
Ben bankacı olmayacağım. Oraya geldi konu. Bu yüzden biraz uzaklaştım aslında. İşletme vardı aklımda. Yönetim bilişimi duymuştum.
Hı hı.
Siyaset bilimini düşündüm. Daha böyle sosyal bölümlere kaymaya başlamıştım ikinci dönem.
Anladım. Onun için de diyorsun Boğaziçi Yönetim Bilişim Sistemleri gibi.
Evet.
Hazırlık okuyorsun şu anda.
Hazırlık okuyorum hocam.
Yani severek isteyerek geldin.
Evet hocam.
Peki. Hayırlı uğurlu olsun. Gayet de güzel olmuş. Şimdi olayın tabii akademik ve psikolojik sürecini güzel yönetmişsin ama bize mesela bir günlük rutinini söyler misin? Mesela okula gidiyordun. Ondan sonra dershaneye gidiyor muydun? Kaç saat evde ders çalışabiliyordun? Hafta sonların nasıl geçiyordu? Bir anlatır mısın onu bize?
Hocam şöyle ben dershaneye gidiyordum. Dershaneye gitme sebebim de aslında daha çok o benle yani aynı serüvenin içinde olan arkadaşlarımla bir arada olmaktı. Çünkü okulda bir şekilde bütün gün ders işleniyor ama dershaneye gittiğinde hala o koşturmanın içinde oluyorsun. Belki eve gitsen yapmayacağın şeyleri dershane içinde yapmış oluyorsun. Denemeler, işte bir şekilde rekabet ortamı. Bir de benim hocam okulumda sınav liseden kazandığımı söylemiştim. Çok rekabet ortamı olmayan bir okuldu. Bunun için dershaneye giderek bu rekabet ortamını sağladım.
Ya ona da ihtiyacı var insanın.
Ona ihtiyacı var insanın, evet.
Kendini göreceğin bir yer olması gerekiyor.
Evet.
Peki bekosistem hakkında ne söyleyeceksin?
Bekosistem hakkında hocam aslında ben sizi 9. sınıftan beri takip ediyorum.
Vay.
Hiç <laughs> alakasız bir şekilde 9. sınıfta karşıma çıkmıştınız.
Alakasız bir şekilde.
<laughs> Yani hocam 9. sınıf bir insanın YKS videoları.
Tabii ne işi var yani Bekir Hoca?
Evet, 9.
Doğru.
sınıftan beri takip ediyorum. Ve Bekosistem'i öğrendiğimde de yani 12. sınıfta direkt zaten katılmıştım Bekosistem'e.
Hocam şöyle, bence verdiğiniz programlar genel kitle için yani mükemmel programlar. Zaten artı 25 netleri davet ediyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Gerçekten programlarınız uygulanırsa başarının kaçınılmaz olduğunu düşünüyorum.
Başarı. Çok teşekkür ederim.
Ama hocam <laughs> mesela ben bazı noktalarda siz ayt matematik denemesi çözdürüyordunuz her gün.
Ama ha.
Ben yine çözüyordum ama çok ciddi benim tarihte veya edebiyatta konu eksiğim olduğu zamanlarda da onu çalışıyordum. Bazen inisiyatif alıp program dışına çıkmak gerekli diye düşünüyorum.
Ya tabii ki inisiyatif alınmalı. Yani burada ben her zaman söylüyorum arkadaşlar. Olmazsa olmaz birkaç şey var benim çok ısrarcı olduğum. Onun dışında kendinize göre optimize edebilirsiniz o programları. Yani onu yani kemiği kemiğine, dişi dişine uygulamanıza gerek yok zaten. Bak adam hani kendi eksiğini hepiniz biliyorsunuz. Kendi eksiğinize göre onu çoğaltıp azaltabilirsiniz, boşlukları doldurabilirsiniz. Bunlar çok sıkıntı olacağını ben zannetmiyorum. Bu arada benim bildiğim kadarıyla Çağdaş'ın bir YouTube kanalı var.
Evet hocam.
Doğru mudur?
Evet hocam.
Neler yapıyorsun Çağdaş?
Hocam orada da aslında sayısaldan eşit ağırlığa geçmiş birçok insan var ama bu noktada ben biraz daha kendi serüvenimi anlatarak geçmek isteyenlere çok kilit noktalardan bahsediyorum.
Yani bu YKS hazırlık kanalı mı seninki de?
Evet, biraz YKS.
Yani bir başka bir şey yapamadınız. Yani var ya <laughs> herkes aynı şeyi yapıyor. Böyle herkes
Hocam Boğaziçi içerikleri de çıkartmaya başladım.
ay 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 deniz manzaralı üniversite.
Deniz manzaralı. <laughs>
Şaka yapıyorum. Ben Çağdaş'ın kanalı olduğunu Çağdaş'ı tanımadan önce de biliyordum. Çünkü hani arada görüyorum, çıkıyor karşıma. Ben Çağdaş'ın hani belki şu anda YKS videoları yapar ama ilerleyen dönemde farklı içerikler üreteceğini. Çünkü arkadaşlar bakın 11. sınıfa kadar sayısal okumuş, 11. sınıfta eşit ağırlığa geçmiş bir adamın kafasının biraz farklı çalıştığını, farklı hayalleri olduğunu, farklı düşündüğünü takdir edersiniz. Ben onun ileride güzel şeyler yapacağına çok inanıyorum. Ve hani bir ekosistemli olduğu için de mutlaka YouTube kanalını takip etmenizi, onu desteklemenizi öneriyorum sevgili arkadaşlar. Yani ben geçen videoların birinde de söyledim. İşini iyi yapan insanları, bizden olan insanları lütfen destekleyelim. Onların en azından kendi hayalleri doğrultusunda yapacakları küçük atılımlara biz de destek olalım, yardımcı olalım istiyorum. Peki sevgili Çağdaş, önümüzdeki yıl sınava girecek arkadaşlarına 2023'te.
Hocam şöyle, ben eşit ağırlıkçılara kısa bir öneride bulunmak istiyorum.
Heh.
Şimdi benim ayt matematiğim 40'ta 40 ama sosyal 1'de 30 netim var.
Evet. Evet, rezil.
Bu, evet rezil hocam. Bu benim hatam yani ilk 100'e kadar gidebilecek bir sıralama. Şöyle hocam, sosyal biri ben birçok eşit ağırlıkçının aslında arasında dönen bir muhabbettir. İşte son 2 ayda hallolur, 3 ayda hallolur. Ben de o hataya düştüm hocam. Tarih mesela ben hiç çalışmadım son 2 aya kadar. Hiçbir saat bile tarih çalışmamıştım. Bunu kesinlikle tavsiye etmiyorum. İlk dönem olmasa bile son 2 aya bırakılmaması gerektiğini düşünüyorum. Aralık Ocak'tan beri yani düzenli çalışılması gereken dersler olduğunu düşünüyorum.
Ocaktan itibaren çalışılmalı bence. Çünkü AYT matematikte bir kaynak bitirdikten sonra artık yani insanların edebiyatı, tarihi, coğrafyayı eline alması gerekiyor.
Evet hocam, siz de denemeli.
Çağdaş, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim hocam davet ettiğiniz için.
Umarım çok çok başarılı olacaksın. Çok iyi şeyler yapacaksın. Bundan hiç şüphem yok. Sana bundan sonraki tüm hayatında sağlıklı ve başarılı bir ömür diliyorum kardeşim. Her şey gönlünce olsun.
Teşekkür ederim hocam.
Hepinize sağlıklı, başarılı günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.